Latin alfabesinin Türkçe'de ilk kullanışının asırlar önceki örnekleri. Türkçe tarih boyunca çeşitli alfabe sistemleriyle yazıldı. Runik alfabe, Arap alfabesi, Yunan alfabesi, Kiril alfabesi, Ermeni alfabesi, İbrani alfabesi, Latin alfabesi bunlardan ilk akla gelenlerdir. Bununla birlikte yayılım alanı ve kullanım süresi bakımından en fazla tercih edilen Arap alfabesi olmuştur. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Mustafa Kemal Atatürk, Türk dilinin ihtiyaçlarını daha iyi cevap verdiği ve Cumhuriyet'in dünyaya daha kolay adapte olmasını sağlamak için harf devrimini gerçekleştirdi. Artık Türkçe Latin harfleriyle yazılacaktı. Bundan dolayı Latin harflerinden lüzumsuz olanlar atıldığı gibi ihtiyaca göre de yeni harfler eklendi. Latin harflerini bizde ilk kullananlar arasında üçüncü Selim'in kız kardeşi Hatice Sultan da vardır. Sarayın Fransız mimarı Antoine Ignace Melling ile Türkçe ama Latin harfleriyle mektuplaşmıştı. Ayrıca asıl adı Alberto Bobowski olan ve Türkiye'de Ali Ufki diye tanınan bir Polonyalı'nın tamamı yayınlanmamış olan el yazması eseri de aynı alfabeyle yazılmıştır. bin altı yüzlerin başında doğan Bobowski, gençlik yıllarında bilinmeyen bir şekilde esir edilip İstanbul'a gönderilmiş, saraya alınmış, zamanla imparatorluğun tercümanı olmuş ve çok sayıda kitap kaleme almıştı. Eserleri arasında bir Türkçe gramer ile o devirde icraat edilen ve notaya aldığı Türk müziği eserlerinden meydana gelen Mecmuai Saz-ü Söz isimli meşhur kitabı da vardı ve Kitab-ı Mukaddes'in bugün kullanılan metninin temeli olan ilk Türkçe tercümede Ali Ufki'ye aitti. Mecmuai Saz-ı Söz'ü temize çekilmiş nüshası Londra'daki British Museum'de, Ali Ufki'nin Londra'daki nüshaya almadığı ve içerisinde hatıralarının da bulunduğu çok daha kalın müsvedde nüshası da Paris'tedir. Paris nüshasında hem eski harflerle hem de Latin harfleriyle yazılmış yüzlerce şiir ile şarkı güftesi de bulunur. Kitaba padişahın huzurunda söylenen manilerden, tekerlemelere, yemek tariflerinden ilaçlara, önemli olaylar için düşülen tarihlerden, o günlerin moda olan şiirlerine ve şarkılarına kadar her şey kaydedilmiştir ve bu el yazması bir yerde saray folkloru hazinesidir. Ali Ufki eserinin sonuna bir de mukayeseli alfabe tablosu koymuştur. Ve üç yüz elli küsür sene öncesinden kalan bu tablo eski harflerle Latin harflerini bir arada gösteren ilk çalışmalardandır. Bu sayfada Ali Ufki'nin eserinde yer alan karşılaştırmalı alfabe tablosunu görüyoruz. Alanının ilk örneklerinden olan tabloya dikkat ettiğinizde Latin harflerinden bazılarının farklı olduğunu, Ali Ufki'nin bu alfabeyi Türkçe'de de memleketi Polonya'da olduğu şekilde, yani harflerin üzerinde bazı ilaveler yaparak kullandığını fark edeceksiniz. Türkiye'de Latin harfleri yazışmalarının ilk örneklerinden bazıları üçüncü Mustafa'nın kızı ve üçüncü Selim'in de kız kardeşi olan Hatice Sultan ile Fransız ressam ve mimar Antonio Ignace Melling arasında bin yedi yüzlerin sonunda Latin harfleriyle ama Türkçe yazılmış yazışmalar yer alıyor. Fransız ressam ve mimar Melling bin yedi yüz altmış üç ile bin sekiz yüz otuz bir yılları arasında yaşadı.
Fransa'da mimarlık okuduktan sonra Osmanlı Devleti'nin Petersburg'daki elçisi tarafından İstanbul'a getirildi, bazı sarayları inşa etti ve eski saraylardan bazılarının da restorasyonunu yaptı. bin sekiz yüz ikide Paris'e döndü ve İstanbul'da hazırlamış olduğu çizimleri gravürler şeklinde ard arda yayınlamaya başladı. Melling'in daha sonra kitap haline getirdiği gravürleri eski İstanbul'u konu alan eserler arasında bugün en kıymetlilerindendir. Uzun müddet üçüncü Selim'in kız kardeşlerinden Hatice Sultan için de çalışan Melling, Hatice Sultan'ın Ortaköy ile Arnavutköy arasındaki sarayını inşa etmesinin yanı sıra mücevherlerinin ve saray eşyalarının yapımı ile uğraştı, Latin alfabesini öğrettiği Sultan ile Türkçe ama Latin harfleri ile yazıştı. Türkçesi kırıktı fakat ne demek istediğini anlatabiliyordu. Melling ile Hatice Sultan arasındaki bu yazışmalar şimdi Fransa'da özel bir koleksiyonda bulunuyor. Jacques Perrot ve Friedrich Hitzel tarafından toplanan mektuplar İstanbul'da iki bin birde Tarih Vakfı tarafından kitap halinde yayınlandı. Çoğu kişinin adını duyduğu bin beş yüz yirmi altı Mohaç Muharebesi, Kanuni Sultan Süleyman önderliğindeki Osmanlı ordularının kesin bir zaferiyle sonuçlanmıştı. Bunun haricinde savaşın iki saat gibi kısa bir süre içerisinde bitmesi de tarihin mühim detayları arasında her zaman söylene gelmiştir. İşte Türkçenin tarihte ilk defa Latin harfleriyle yazılmaya çalışıldığı kitap, bu savaş sonucu Osmanlı'ya esir düşen Hırvat Bartolomeo Georgius tarafından kaleme alınmıştır. on bir yıl boyunca Osmanlı'da esir olarak kalan, yaşadığı tecrübeleri dindaşlarına da anlatmak isteyen Bartolomeo, Türkler hakkında bir eser yazdı. De Turcarum Moribus, Türklerin davranışları hakkında. Eserinde Türklerle ilgili bildiği her şeyi anlattı. Elbette dilleri hakkında da bilgiler ve örnekleri vermeyi unutmadı. Öyle ki verdiği örnekler muhtemelen farkında olmadan Türkçenin Latin harfleriyle bilinen ilk yazılışıydı.